Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Örgülüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte bakın ekranda gördüğünüz şu şekilde hem çanta süsü olarak çok şık duruyor hem de bakın kullandığımız kulaklık kaplarını biliyorsunuz. Bu şekilde bir kulaklık çantası yapacağız küçük. Hem de dediğim gibi süs olarak kullanabileceğiniz çantalarınızda şöyle çıkması da zor oluyor düğme sayesinde. Hani güvenlikli oluyor. Bakın bu şekilde oluşturduğum çanta süsünü veya kulaklık çantasının arkadaşlar yapım aşamasını sizlerle tamamlayacağım. Detaylı bir şekilde vereceğim. Hiç örgü bilmeyen arkadaşlarım rahatlıkla yapacaklardır. Bakın bu da şu rengi. Ben daha açık bir renkle başlayacağım. Sizler daha rahat görün diye. Bu şekilde arkadaşlar yapımı basit ve çok çok kısa sürüyor. Neredeyse yarım saat 15 dakikada örebileceğiniz bir model. Şimdi bunun için gerekli malzemelerim bakın önde şöyle kullanabileceğiniz ya da farklı şekillerde de olabilir. Bir adet düğme. Kenar kısmına ister klip alın ister bu şekilde çantanızın kenarına tutturabileceğiniz anahtarlıklarda kullandığımız şu aparatı alabilirsiniz. Şimdi bu aparatı örerken arkadaşlar 3,25 numara tığ kullandım. 3,5 numarayla da başlayabilirsiniz. Küçük bir işaretleyiciye ihtiyacım olacak. Elinizde yoksa ipinizden az bir kesin arkadaşlar işaretleyici olarak kullanın. Ben şu rengi kullanacağım buna. Şimdi başlayalım. Başlamadan önce de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Her videolarımda olduğu gibi. Arkadaşlar şu an beni dinliyor ve henüz başlamadıysanız abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Şimdiden beğenen, yorum yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden desteğiniz için sağ, sağ olun, var olun. Başlayalım. Bakın başlarken bu şekilde şöyle küçük bir halka yaptım. Bakın 1, direkt başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet zincir yeterli olacaktır. Kalıbına göre örüyorum. 7 adet zincirimden sonra 7. zincire atlayıp 6. zincirden arkadaşlar geriye doğru gideceğim. Sık iğne yaptım bakın. 5. zincire batıyorum. 2. Bu arada ilk yaptığım sık iğneden şöyle bir işaretimi takayım ki karışıklık olmasın. 3, 4, 5, 6. Bakın 6 tane sık iğne yapmış oldum ve sonuncusu da 6. sık iğnemiz. Bu 6. sık iğnenin olduğu yuvaya 2 tane daha sık iğne yapacağım ekstradan. Yani toplamda o 6. sık iğneye 1, 2, bu şekilde 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi bunların karşılığına gelecek şekilde sık iğneleri atlamadan 1, bir sonraki yuvaya 2, bir sonraki yuvaya 3, bir sonraki yuvaya 4 ve bir sonraki yuvaya 5 adet. Şimdi bakın buraya 5, tam şu boşluğun içerisine 1, 2, 2 tane sık iğne yaptım. 2, hatta buraya 3 tane yaptık. Buraya da 3 tane yapıyorum hemen. 3 tane sık iğne yaptım. Boşluğun içerisine. İşaretimi alıyorum. Burada sayalım. Bakın işaretle birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane sık iğnem var. İlk işaretimin, işaretleyicimin olduğu yuvaya batarak burada bu sıra için artırma yapmadan sadece sık iğne öreceğim. Hemen takıyorum işaretimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bakın 16 tane sık iğnemi oluşturdum. Şimdi burada işaretimin olduğu noktaya 1, aynı yere 2 tane sık iğne yaptım. İlk işaretimin olduğu yuvaya burada sık işaretleyicimi yerleştirdim. Devam ediyorum. 1, tek sık iğneleri oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım kenar kısmına. Şimdi bu 5 sık iğneden sonra tam bu köşeye geldiğimizde ayrı ayrı bu 3 tane sık iğneye çift batacağım. 1, aynı yuvaya batıyorum. 2, bir sonraki yuvaya 1, aynı yuvaya 2, bir sonraki yuvaya 1 ve aynı yuvaya 2 tane artırma yaptım. Yani toplamda 3 tane yuvanın içerisinde çift battığım için 6 adede tamamlamış oldum 3 sık iğneyi. Kenar kısmı için 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu kenarda 3 tane artırma yaptığımıza göre 3 yuvada burada da artırma yapacağız. Başlangıçta bir çiftim vardı zaten. Buradaki 2 tane sık iğnenin içerisine de çift olarak 1, 4 adet sık iğne yapmış olacağım. 2. Yine son yuvanın içerisine de bir çift daha yapıp bitirmiş olacağım. Bu şekilde. Evet. Burada taban kısmını böylece oluşturmuş olduk. Şimdi ne yapacağız? Burada arkadaşlar bu kısımda toplamda kaç sıram var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 adet sıram var. Kaç adet yaptım? 1, 2, 3 tane. Toplamda geriye 6 sıra kalıyor değil mi? Bu 6 sırayı dimdirek artırmasız şekilde bütün sıkı iğnelere birer adet sıkı iğne gelecek şekilde yuvaların içerisine sıkı iğnelerimi oluşturacağım. Evet, ilk sırayı sizlerle tamamladım. Kaç tane yuva var sayalım. Sonrasında diğer kalan 5 sırayı yapıp geleceğim ben hemen. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 adet sık iğnem var. Evet arkadaşlar, bu 22 adet sık iğnemizi birebir öreceğiz. Sonrasında kaldığımız yerden o 22 adet sık iğneyi birebir öreceğiz. 5 sıramı hemen tamamlayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, 9 sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra arkadaşlar. Evet, bu şekilde yerleştirdiğim zaman bakın 9 sıramızı tamamlamış olduk. Şöyle hemen çıkarıp devam edelim.
Evet, siz bir sıra fazla da yapabilirsiniz. Bakın şurada, çok pardon. Şu kısım için şöyle yerleştirdiğim zaman hani biraz daha kapalı olsun istiyorsanız 9 sırada olabilir. Yani 10 sırada olabilir. Ben 9 sırada bitirmiş oldum. Şimdi bakın işaretimin olduğu yerden başlayarak buradaki iki kanadı almak yerine arkadaşlar arka taraftaki loblardan girerek ip kaydırma tekniği kullanacağım. Bu şekilde. Bakın böyle. Burada bir yandan da hani bu ip kaydırmayı yaparken şurada göstereyim. Bakın şu kısmı yapacağız. Şimdi bunu tam orta yerden bu şekilde ikiye katlayarak şöyle yapıyorum. İkiye katladığımda şuradaki ilmeğe denk geliyor. Hemen burada ipimi kaydırdım ortadaki ilmeğe. Toplamda 18 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 tane. Evet. Tekrardan buraya girdim. Aynı yuvanın içerisine ipimi kaydırarak sabitlemiş oldum. Devam ediyorum. Bir sonraki yuvadan ip kaydırmaya. Yine arka loblardan geçiyorum bakın. Burayı biraz daha sıkı hani yaparsanız, sonuçta kulaklıklar arkadaşlar bayağı bir maliyetli şeyler. Hani daha güvenlikli olması açısından özellikle ben düğme kullandım kilit olarak. Hem süs niyetine hem kulaklıklarımızı otobüste orada burada giderken sürekli kullandığımız eşyalar arasında, hem de rahat olur çıkarma açısından. Evet, kulaklık çantam için arkadaşlar. Bakın ilk yaptığım yere geldim. Burada ip kaydırdığım nokta belli zaten. Hemen buradan ipimi keseceğim artık. Evet, işlemimi tamamladım. Buradaki ilmekten bakın nasıl gidiyorum. Hemen alt kısımdan şu şekilde arka tarafa burayı çekmiş olacağım.
Veya arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. İlmek tamamlıyormuş gibi. Şuradaki bakın bir sonraki yuvadan geçerek arkadan şu şekilde ipinizi arkaya doğru çekin. Daha uygun oldu örgüye. İç taraftan da ipinizi olabildiğince gizlemeye çalışarak daha sağlam ve sabit bir hale getirin, çıkmasın. Evet, elinizde etamin iğne varsa bu işlemlerde özellikle etamin iğnesi kullanın. Daha sağlıklı oluyor ve birçok noktadan hızlı bir şekilde geçmiş oluyorsunuz. Evet. Burada şimdi fazlalık olan ipimi keseceğim. Şimdi kulaklığımı yerleştiriyorum. Bu şekilde. Şöyle kaymasın. Tam ortalayın. Orta kısmı ayarladıktan sonra arkadaşlar şöyle burayı da biraz çekiştirin. Bakın tam şu şekilde. Buraya düğmeyi yerleştireceğimiz için çok bol olmasın, çıkmasın. Hani rahat bir şekilde çıkışı olmasın arkadaşlar. Hemen dikiş ipimi alıyorum bu kısımda. Evet, buradan iğnemle dikişimi yapıyorum. Bakın tam bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde yapımını tamamladım. Dikişimi gerçekleştirdim. Bu şekilde. Ve kenar kısmında da dediğim gibi istediğiniz aparatları, klipsleri kullanabilirsiniz. Bakın arka kısmı böyle çantanıza kullandığınız zaman çok şık, çok mini mini duruyor. Çok tatlış duruyor. Bakın farklı renklerine sizlerin de görmesi açısından daha önceden oluşturmuştum videom içinde. Bakın bu şekilde çok çok hoş durdu. Evet arkadaşlar, kulaklık için oluşturduğum çantalarımızda kullanabileceğimiz kağıt ipten yaptığım mini çantamın yapım aşamalarını tamamlamış oldum. Evet, şimdiden sizlerin de yapan arkadaşlarımın ellerine sağlık diliyorum. Güle güle kullanmanız dileğiyle videomun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.